Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Evet, başlıktaki cümle çok iddialı ama kesinlikle doğru bir cümle. Bu soruları çözmeden sınava girmek pişmanlık olur. Bu soruları çözmeden sınava girmek seni üzer güzel arkadaşım. Hangi sınav mı? Ya ister ara sınıf ol dokuz on on bir, istersen son sınıf on ikinci sınıf ya da mezun ol, hiç fark etmez. Bu soruları çözmeden sınava girme. Hatta hatta sekizinci sınıf liselere giriş sınavına girecek olan arkadaşlar, bu lafım sizler için de. Nerede hocam sorular, hangi sorular dersen ondan bahsedeceğim ama önce şundan bahsedelim. M E B ve Ö S Y M iki tane kurum. Bunlar danışıklı çalışan iki kurum. İrtibat halinde olan iki kurum. M E B müfredatı belirler. Lisede, üniversite sınavına hazırlıkta ya da işte liselere giriş sınavında diyelim. Müfredatı belirler. Ö S Y M der ki ben bu sene bu konuları anlattım. Buyurun efendim, çocuklar sana emanet, sor bakalım sorularını. Ö S Y M de o konulara bakar. Hangi tip soruları çözdüğüne bakar M E B'in. Buna nereden bakıyor? Tabii ki M E B'in kitaplarını kullanıyor. Ö S Y M açıyor M E B'in kitaplarını. Ha, bu konu bu kadar ayrıntıyla anlatılmış. Bu konu şu kadar ayrıntıyla anlatılmış. M E B'in kitaplarında şu tip sorular yer almış. Acaba benzerini sorsak mı? iki bin yirmide bunu yaptılar. Özellikle o dönme dolap sorusu vardı. M E B kitaplarında vardı son iki yıldır. Ö S Y M sınavında çıktı. Peki madem yeterince altyapıyı oluşturduk, sorular nerede dersen M E B'in sitesinde yayınlandı arkadaşlar. Tekrar testleri adı altında geçiyor. Bakın ölçme değerlendirmedeki o kazanım testlerinden bahsetmiyorum. Bu testler farklı. Bu testler gerçekten emek harcanmış, oluşturulmuş ve inanılmaz güzel sorulardan oluşuyor. Testleri görebiliyorsun. İndirmek biraz zahmetli. Ondan da bahsedeceğim. Hepsini anlatacağım. Hiç panik olmasın ama ekranımı değiştirelim. Gönder gelsin diyorum. Evet arkadaşım, siteye ulaşmak için ilk yapman gereken tabii ki Google'ı açıyoruz. Google'a ne yazacağız peki? Google'a yazacağımız kelime şu arkadaşlar. Kazanım testleri yazıyorduk eskiden hatırlarsanız. M E B'in yayınlamış olduğu kazanım testlerine ulaşıyorduk. Bakın burada kazanım kavrama testleri diye geçiyor. Önce bu sayfayı açalım. Birinci sayfayı açalım da oradan da ulaşılıyor. Çünkü iki tane yöntem var ulaşabileceğimiz. Onları göstermek istiyorum. Evet, destekleme yetiştirme kursları açıldığında bir de bu kurslarda çözülmesi için böyle soru arşivi oluşturmaya başlamıştım hep. Ve burada oluşan o soru arşivini görüyorsun. İşte sekizinci sınıflar, dokuzuncu, onuncu sınıflar buradaki kazanım kavrama testlerine ulaşabiliyorsun. Ama benim dediğim yeni yayınlanan sorular bunlar değil. Peki nerede, nasıl ulaşabilirim dersen iki yöntem var. Yine Google'da kazanım testleri yazdığınızda birinci çıkan sayfa değil. Gelin şu ikinci çık... Bir dakika açamadım. İkinci çıkan sayfayı bir açalım. İkinci çıkan sayfayı açıyoruz. İşte burası. Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü. Ben yine bu videonun açıklama kısmına bu sayfanın linkini bırakacağım. Buradan ulaşabilirsin. Ya da şuradan da ulaşabilirsin. Kazanım testlerini açtın ya. Ö D S G M ana sayfa yazıyor. Ölçme Değerlendirme Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü ana sayfası. Buna da tıkladığında yine seni aynı sayfaya götürecek. Güzel. Buraya geldik. Şimdi yapacağımız ne hocam? Bu kazanım kavrama testlerinden hariciden oluşan sınavlarda çıkma ihtimali olan sorular nerede dersen işte buradaki ilk başlıkta şu an yazıyor. beş, sekiz ve dokuz, on ikinci sınıf düzeylerinde etkileşimli kitaplar diyor. Bu önceleri bir Dikkat çekmiyor gibi değil mi etkileşimli kitaplar? Ama inanılmaz önemli güzel arkadaşım. Bakın bu sayfaya tıkladığımızda yine bu etkileşimli kitaplara uğraş, ulaşmak için bize bir link daha veriyor aşağıda. O linke de tıklıyoruz. Açılıyor açılıyor sayfalar. beşinci sınıflardan ta ki orta öğretim on ikinci sınıfların sonuna kadar bu testler var. Ben önce on ikinci sınıflardan başlayayım dilersen. on ikinci sınıf tekrar test kitabı yazıyor. Fakat buna tıklayınca direkt inmiyor öyle kitap. İnmiyor, yapacak bir şey yok. Sadece sayfası açılıyor ama çok güzel yapmışlar ya. Yani bir görmeniz lazım arkadaşlar. Hatta ben şu an onun sesini verebilir miyim diye bakıyorum. Şöyle bir deneyeyim bakalım. Burada sesi size de aktarmak istiyorum. Yani sayfa geçiş e, link şeylerine kadar yapmış adamlar. Bence gayet başı... Ya söze ne hacet. Tamam, bu çok havalı bir giriş oldu belki ama yukarıdan ana sayfaya tıkladığınızda yine ana sayfaya dönüyor. on ikinci sınıf tekrar testleri. Ne var hocam bu? Bak böyle yaprağı tutup da açabiliyorsun. Resmen hani o kitabı hissetmemizi sağlıyor. Ne var içerisinde? İçindekiler kısmından isterseniz bir göz atalım. Türk Dili Edebiyatı, te-, Türk e, temel düzey matematik, normal matematik. Hani bu sözelciler için olan kısım temel düzey matematik. Bir de normal eşit ağırlık ve sayısalcılar için olan matematik var. Fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, mantık. Bir de din kültürü ve ahlak bilgisinden burada işlenen konularla ilgili testler yayımlandı. Matematikten dört tane test yayınladılar. Matematikle ilgili olan testlerin arkadaşlar kırk birinci sayfadan başladığını görüyoruz. Hangi konular var diye merak ediyorsan on ikinci sınıf arkadaşım logaritma, diziler, işte, e, dönüşümler, bir de trigonometri testleri yayınlandı burada ve inanılmaz güzel sorular. Ben telife girmemesi adına bu soru sayfalarını size açmayacağım ama şu şekilde açtığınızda bu sayfaları kullanabiliyorsunuz arkadaşlar, görebiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Peki buraya kadar iyi güzel hoş da hocam ya indir butonu yok ya da ben bulamadım. Yani ara ara göremedim. Nerede bu indir butonu dedim. Yok. E nasıl indireceğiz hocam? Gösterelim. Bakın bu bütün ara sınıflar içerisinde de geçerli yani. Aynı şekilde indirebilirsiniz. Yazdır kısmı var. Yazdıra tıkladığımızda evet karşımıza bir sayfa geliyor. Burada geçerli sayfayı yazdır, baskı aralığı verme var. Bir de tüm sayfaları yazdır var. Sizler artık işte matematik kaçıncı sayfadan kaçıncı sayfa aralığında mesela ben sadece matematiğin çıkmasını istiyorum. kırk bir ile yetmiş iki olduğunu oradan görebiliyorum. Buradan kırk bir ve yetmiş ikinci sayfalara yazabilirsin. Ya da ben tamamını kitap gibi çıkartacağım hocam, bunları canavar gibi çözeceğim. Gideceğim ya da şeyde bastıracağım adını. E, fotokopicide bastıracağım bunları dersen. Tüm sayfayı yazdır. Ama benim yazıcım yok hocam diyeceksin. Hiç önemli değil. Baskıya tıkladığınızda hiçbir şey olmuyor gibi oluyor. Olmuyor gibi oluyor değil. Olmuyor zaten. Bir şey olmuyor. Ama aslında arka planda şu an internet hızınıza göre arka planda e, ne yapıyor? Bilgisayarımız bunu indiriyor şu an. Ben biraz bekleyeceğim burada. Kaldığımız yerden devam edeceğim tekrarında. Evet, yavaş yavaş sayfamız gelmeye başladı. Ön izleme yükleniyor diye bir uyarı geldi dikkat ederseniz. Evet, artık geldi.
Artık ben burada yazıcım olmasa bile bakın hangi seçeneği görebiliyorum. Adobe P D F diye bir seçenek var. Bu bende Adobe'nin programı yüklü olduğu için geliyor. Sizde Adobe yüklü olmayabilir ama P D F olarak kaydet seçeneği burada eklenmiş arkadaşlar. P D F olarak kaydete tıkladığınızda üç yüz otuz sekiz sayfalık e, çok güzel bir arşiv elinize ulaşmış olacak. Sayfaların tümünü seçiyorum yine. İsterseniz özel, isterseniz dikey, yatay gibi seçenekler var. Hiç önemli değil. Kaydet tuşuna tıkladığınızda siz şu an ekranda göremiyorsunuz ama artık indirmeye başladı arka planda ve benden onay istedi. Ben onayı verdim, artık arka planımda indi. Sizler de bu sorulara böyle ulaşabilirsiniz. Tabii ben sadece bu sınıflar düzeyinde göstermeyeceğim. Ne yapayım? Tekrar bu bizim sayfamıza geri döneyim. Gelelim dokuzuncu sınıflara. dokuzuncu sınıflarda da yine bakın aynı şekilde böyle kullanabilirsiniz. Ya da hiç gerek yok hocam benim çıktı falan almama da gerek yok dersen açarsın sayfaları. Bakın ilk üç ünite burada yayımlanmış. Bunlarla ilgili efsane sorular var diyorum. Bak, İster okuldaki öğretmenin olsun, ister e, Ö S Y M olsun. Kesinlikle bu soruların düşündüğüm, tahmin ettiğim kadarıyla benzerleri gelebilir. Yani ben bir öğretmen olarak bu soruların bu kadar değerli olduğunu görürken niye başkaları da görmesin? Niye bunları size sınavda sormasınlar? Muhakkak ama muhakkak bu soruları çözmeden hiçbir sınava girmeyiniz efendim. Ben yine yeni sorular yayınlandığında size en kısa sürede bilgi aktarmaya devam edeceğim. Yeni sorular geldikçe kanalı takip edebilirsin, abone olabilirsin. Buradan sana aktaracağım. Şimdi gel değiştirelim ekranı. Evet güzel arkadaşım, anlattığım şeyler belki hani basit, aman yine soru yayınlanmış falan diye düşünebilirsin ama bu soruların kalitesini gördükten sonra, bu soruların ne kadar özenle, emekle hazırlandığını gördükten sonra sen de bana hak vereceksin. Ve bu soruları çözmeden sınava girmeme düşüncesi umarım sende de yerleşir. Yine bu tarz sorular yayınlandığında ya da M E B'in bu tarz haberleri olduğunda ben size iletmeye devam edeceğim. Sizler videoya yorum yazarak ya da beğeni tuşuna basarak destek olabilirsiniz. Kanala hala abone olmadıysan abone olmayı da unutma diyelim. E bir sonraki videoda görüşelim. Kendine iyi bak o zamana kadar. İyi çalış, çok çalış. Bu soruları da ihmal etme. Bunları da çöz. Bunları çözmeden hiçbir sınava girme. Başlığı yenileyelim. Hoş kal, hoşça kal.